Muhterem hocam, haccın umresini yaparken erkek hacılar tavafı terlik veya bir sandaletle yapabilirler mi? Yoksa illaki çıplak ayak mı olması gerekir? Yakın bir tarihte hacca gideceğini ben biliyorum. Özelden mesaj atmıştı bana.
Evet.
Aciliyeti de var. Hemen cevap istiyor.
Bu bizim Hasan kardeşimiz değil mi?
Evet, evet, sürekli izleyen Kıbrıs'tan dostumuz.
Devamlı Kıbrıs'tan soran kardeşimiz. Kendisine hayırlı, mebrur haçlar dilerim.
Amin efendim.
Rabbim kabul eylesin şimdiden.
Amin.
Şimdi burada hacca gidecek kardeşlerime genel olarak bir şey söylemek istiyorum. Yani buradan hacca gidecek hacılarımız temettü haccı yapıyorlar. Temettü haccı ise ilk önce ümre yapar, daha sonra hac yapar.
Hı hı.
Onun için buradan giderken, bu soru da yok ama ben özellikle söylemek istiyorum.
Buyurun hocam.
Özellikle yani hem bu konuyla ilgili din görevlilerimizle yapmış olduğumuz seminerlerde özellikle anlattık. İnşallah düzgün yapılır. Efendim sadece ümre yapmaya niyet edecekler. Niyet ettim Allah rızası için ümre yapmaya. Ya Rabbi benden kabul et ve bana kolaylaştır.
Ve bunu kolaylaştır. Evet.
Bu kadar. Yani temettü haccı, ümresi falan değil. Sadece ümre yapmaya niyet ettim deyip niyetlerini yapacak ve ümreye girecekler.
Sadece umre yapacağım.
Ümre niyetiyle gidecekler, ümre yapacaklar. Yani ümreye niyet edecekler. Ondan sonra orada ümrenin tavafını yapacaklar, sayını yapacaklar. Ondan sonra tıraş olup ihramdan çıkacaklar. Normal sivil elbiselerini giyecekler. İşte bu sivil elbiselerini giyme işlemine temettü diyoruz. Yani faydalanmak diyoruz. Yani sivil hayattan faydalanmak. Hacca kadar, hac gününe kadar bekleyecekler. Ondan sonra bulundukları yerden bu sefer hac için ihrama girip niyet edecekler. Bu önemli bir ayrıntı. Hocalarımız zaten biliyorlar. Hem din görevlilerimiz biliyor, hem kafile başkanlarımız biliyor ama yine biz böyle bir uyarıda bulunduk.
Uyarmakta fayda var ama.
O açıdan hacca gidecek kardeşlerimiz ilk önce ümre yapacaklar ve ümre olsun, yani ümrenin tavafında ve sayinde olsun. Haccın daha sonra hani hacca gidecekler ya, haccın tavafında genellikle ihramdan çıkılmış oluyor. Orada zaten bir problem yok. Ve bu arada yapacakları diğer ümre tavaflarında olsun. Dikkat edilecek husus, Hani topukları örtmeyen, üstü açık olan, kenarları açık olan terlik ya da sandalet türü şeyler giymeleridir. Bu illa tavaf esnası şart değildir. Mikat mahallinden veyahut da hani harem sınırından çıkmışsa oradan efendim Kabe'ye gelirken de yoldayken de efendim topukların açık olması lazım, ayaklara çorap giyilmemesi lazım. Ya da hani terlik türü şeyler giyip o şekilde hareket etmek gerekir.
Yani mikat sınırını da o şekilde geçmeleri lazım.
Tabii ki aynen buyurduğunuz gibi.
Tavafı da bu sandalet ve terlikle yapabilirler mi?
Tavafı da temiz olmak kaydıyla sandaletle yapabilirler. Yani temiz olmak da şunun için söylüyorum. Çünkü mescide giriyor ya ilk önce.
Hı hı.
Öyle değil mi? Mescid-i Haram'a giriyor.
Yani.
Dolayısıyla ayağından dışarıda giydiği terliği çıkaracaktır. Onun yerine hani mescidin içinde giyebileceği bir terlikle efendim tavaf yapabilir, ümre sayini yapabilir.